166. sorumuz aşağıda verilen kutuların kapaklarının altında 5 adet sayı yazmaktadır. Tüm kutuların kapakları kapatılıyor ve Mert bu kutulardan 2 tanesini seçip seçtiği kutularda yazılı sayıları çarpıyor diyor. Mert'in kendi yaşını bulma olasılığı kaçtır? Şimdi bakın neleri seçebilir? 3 ile 4'ü seçebilir değil mi? 3 ile 6, 3 ile 8, 3 ile 10'u seçebilir. 4 ile 3'ü bir daha yazmıyoruz. 4 ile 6, 4 ile 8, 4 ile 10. Daha sonra 6 ile 8, 6 ile 10, bir de 8 ile 10'u seçebilir değil mi? Peki 3 ile 4'ü seçti. 12 değil mi? Çarpıyor bunları. 18, 24, 30, 24, 32, 40, 48, 60 ve 80. Şimdi biz burada çarpıyor diyor. Mert'in kendi yaşını bulma olasılığı kaç tane durum var burada? 10 tane değil mi? Hangisini seçtiğini bilmiyoruz. Yaşını bilmiyoruz. Bu 1 bölü 5'e eşit oluyorsa bu seçtiği sayıyı, bu yaşı Mert'in yaşından burada 2 tane bulunması gerekir değil mi? 2 bölü 10 olacak ki 1 bölü 5'e eşit olsun. 2 tane yani birbirinin aynısı olan burada neler var? Evet, 3 ile 8'den 24 geliyor. 4 ile 6'dan 24 geliyor değil mi? Başka bir durum var mı burada? Yok. O zaman Mert kaç yaşındadır? 24 yaşındadır. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.